Evet, videoya başlayalım yoksa hiç çekemeyeceğiz. Aksi Kanal'dan herkese merhaba. Biliyorsunuz burası Aksi Kanal ve biz burada her şeyi bam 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 söylüyoruz. Şimdi hiç uzatmadan direkt konuya giriyorum. Bu videonun konusu PlayStation dört fiyatları. Bakın dört de diyorum, beş demiyorum. Çünkü şöyle bir şey oldu. Ee, boş boş internette gezerken bu aralar epeyce internette vakit harcıyorum. Ee, bu zamana kadar da ben hep elektronik alışverişlerimi yurt dışından yapmıştım. Genelde Amazon'dan yapıyordum. Amerika'dayken Best Buy'dan da alabiliyordum ama genelde Amazon'dan alıyordum. Dolayısıyla benim için e, aşağı yukarı hep aynı fiyata ya da hep aynı yerden gelen ve ilgili platformda fiyatı çok oynamayan ürünleri tercih ediyordum. Genelde de zaten ya yeni ürünleri alıyorum ya oturmuş ürünleri alıyorum. Dolayısıyla fiyat anlamında çok bir şey oynamıyordu. Ve fakat e, bir süredir Türkiye'deyim biliyorsunuz ve Türkiye'de geçirdiğim bu zaman diliminde de elektronik ihtiyaçlarım oluyor ve bunu da Türkiye'de nereden alayım diye baktım. İşte Türkiye'de de Amazon mevcut falan ama Türkiye'de bir fiyatlar üzerinde acayip bir oynama var. İşte ben de akakçe nokta com diye bir siteyi buldum. Galiba Cimri nokta com da benzeri bir platformmuş. İnternetten fiyatları toparlıyor. Size son altı aydaki fiyat gelişimini gösteriyor falan filan. Neyse, hem almak istediğim hem de aldığım birkaç ürünü ben buraya ekledim. Aldığım ürünlerden bir tanesi mesela e, bu Sony A altmış bir çift sıfır kameraydı. Fiyatına baktım. Benim aldığım dönemdekiyle bu dönemdeki fiyatı arasında T L bazında yüzde yirmilik bir fark var. Bu çok normal. Belirli bir kur farkı olduğu için dedim ki bu insanlar da kur farkını fiyatlara yansıtmışlar. Bu toplum için iyidir, kötüdür, bütün bunları tartışmıyoruz. Çünkü Aksi Kanal'ın biliyorsunuz yayın politikasının üç tane ana kuralı var. Din, siyaset ve eski sevgililerimden bahsetmiyoruz. O yüzden o kısmını geçiyorum. Size çok çok garip bir şeyden bahsedeceğim. Bu PlayStation dört benim aldığım işte G T A, Fortnite, God of War, bir de bir oyun daha Days, Days Gone mı, öyle bir oyunla birlikte gelen pack. Ee, bir baktım ben fiyatına. O zamanki T L fiyatını dolara vurduğumda dört yüz küsür dolar ediyordu. Bugünkü T L fiyatını vurduğumda da dört yüz altmış dolar ediyor sanıyorum. Yani arada bu vergi gelmişti. O vergiden kaynaklı bir dolar fiyatında da artış olmuş. Buraya kadar her şey Türkiye'den alışveriş yapan birine normal gelebilir. Ama bana PlayStation dört ile ilgili, ya dörtten bahsediyoruz. beş yıllık ürün. Hatta bir arkadaş mesaj attı. Ben dedi abi dedi, ben bunu Instagram'da paylaştım bu arada. Instagram'dan takip etmek isterseniz de et aksi kanal diye kendi reklamımızda yapıştırmış olalım. Neyse, o arkadaşın o dönem aldığı iki bin on beşte aldığı dolar da aşağı yukarı dört yüz dört yüz yirmi dolar bandında geliyordu ki o zaman yeni üründür. Çok da normal bulduğum fiyatı. Ama pandemi döneminde, yani son altı aylık fiyatı gösterdiği için bahsettiğim akakçe nokta com <laughs> ya bir araya gireceğim. Bu akakçe nokta com'da bana para mı kazandıracak, para mı kaybettirecek bilmiyorum. Çünkü beğendiğim ürünleri inek gibi oraya listeledim ben. Fiyatları düştükçe de sürekli mail geliyor, sürekli uyarı geliyor. <laughs> Uzun vadede umarım ben harcamalarımı gereksiz arttırarak sırf indirim var diye daha fazla şey almamış olurum. Ama PlayStation'a dönelim. PlayStation E, Mart ayında yedi bin T L'yi görmüş. Evet evet, benim aşağı yukarı üç bin T L'ye aldığım şey nasıl oluyorsa bir anda piyasanın delirmesi sebebiyle yedi bin T L'ye gitmiş. Ee, tabii ben ayda yaşamıyorum. Bunun ne olduğunu bir noktada anlıyorum. Evet, pandemi dönemindeki karantinada insanlar evde vakit geçirdiği sürede bu ürüne talepleri arttı. Doğru, talepleri arttı. Çok güzeldi. Bir şeyin dolar olarak fiyatı dört yüzden bin dolara ilgili dönemde nasıl çıkıyor? Neden çıkıyor? Bunun çıkılmasına ne izin veriliyor? Bu fiyatlar gerçek mi? Gerçekten talep tabanlı bir artış mı? Talep tabanlı bile olsa tamam, tabii ki bir arz şoku oldu ilk başta. Bu zaten pandemi ekonomisinin tamamı için geçerliydi. Genelde zaten bütün dünya ekonomileri de bunu bekliyor. Ama bu konuda da çok ekonomiden bahsetmek istemiyorum. Çünkü Türkiye'de <laughs> ki bir de ben ekonomi mezunuyum ha. Ekonomi mezunu falan filan da olmayıp ekonomiyle ilgili imansızca video yapanlar olduğu için o kervana katılmak istemiyorum. Çünkü çok çekici. Çünkü anladığım kadarıyla e, dağda keçi otlatandan gerçekten üniversite ders verene kadar bundan inanılmaz bir parsa toplanması var. Neyse. Pando-, pandemi argümanını anlıyorum ama fiyatın iki katına çıkması, iki katından da sonra normal seviyeye gelmesi sadece arz şokuyla mı açıklanıyor gerçekten? Yani bu kadar mı kıtına kıran girdi bunun? Bu kadar mı insanlar çıldırdı evde PlayStation oynamak istedi? beş yıllık ürün, beş yıllık dolar maliyeti zaten aynı olan ürünü gerçekten almadılar mı? Tabii burada özel koşulları olan olabilir. İşte evde çalışması gereken bir çift ve çocukları var ya da oğlu adam da evin babası da kendisi de oynamak istiyor olabilir ya da yalnız yaşayan bir insansınızdır, oynamak istiyor olabilirsiniz ama dört yüz dolarlık bir ürün bin dolara çıktığında, yani Türkiye'den bahsediyoruz kur farkıyla, böyle bir şeyi satın almak, böyle bir şeyin satılmasına izin verilmesi e, bana biraz garip geldi. Gerçekten yani e, birçok ürünün fiyatını takip ediyorum. Açıkçası çok büyük gariplikler de görüyorum. Hatta bugün bu bir tane kulaklıklarda Sony'nin yeni kulaküstü kulaklıklarının dördüncü versiyonunun e, fiyatında bir gariplik vardı. Burada nasıl oluyor bilmiyorum ama en azından bu videoda ben gıt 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 konuştum ama size bir yararı olsun. Ak akça olur, onun gibi benzeri platformları eğer almak istediğiniz bir şey varsa, bakın benim büyük ihtimalle yapacağım gibi ihtiyacınız olan her şeyi dizmeyin ama almak istediğiniz bir şey varsa bir süre bence tek olarak kullansanız daha iyi olur. Bir süre onun fiyatını takip edin çünkü Türkiye'de e, elektronik üzerinde fiyatlar gerçekten delice oynuyor. İşte ben e, Amerika'da, Singapur'da, e, Fransa'da, İsviçre'de, Finlandiya'da vakit geçirdim. Tabii ki oralar e, bunların üreticisi değil ha bu arada. Sony bir Japon firması, ürünler Çin'den geliyor. Dolar kurundan ya da euroyla yaşanan ülkeler olduğu için belki onlar daha az etkilendi. Ama Türkiye'de elektronik almak gerçekten çok acayip. Mesela bu Sony kameram için bir tane geniş açı lens aldım ben. İlginç biçimde fiyatta öyle bir oynama var ki Amerika fiyatından ucuza geliyor gibi duruyor bana. Açıkçası ben e, onu Amazon'dan aldım. Çünkü Amazon bir ilk on dört gün müne e, kurcalayıp geri gönderme politikası var malum.
E, Lens'in bir kalite problemi olabilir diye düşünüyorum. Bu kadar ucuza niye olduğunu bilmiyorum. Alıp deneyeceğim. Ama onun dışında da siz de benim gibi e, uzun dönemde almak istediğiniz, gerçekten ihtiyacınız olan şeyleri o tarz yerlere koyabilir ve sonrasında da efendi gibi e, en uygun fiyattan alabilirsiniz. Çünkü açıkçası ben yedi bin lira verdiğim bir ürünü iki ay, üç ay sonra pardon üç bin beş yüz dört bin liraya görürsem çok içim acır. E, biliyorsunuz Aksi kanalın misyonlarından bir tanesi de bu ülkenin parasının boşuna harcanmamasıydı. Ne olur ne olur e, sıkışan dönemlerde olur yine benzeri arz şoklarında e, bir ürüne yumulmayın ve ayrıca satıcılar da azıcık insafa gelsin ki biz böyle aptalca paralar ödemeyelim. Zaten beş yıldır dört yüz dolara benzeri olan bir ürüne. Ha niye P S dörde sardın? İşte PlayStation beş falan çıkmışken. Şimdi benim e, PlayStation özelinde, yani oyun dünyasında yeniyi takip etmek gibi bir derdim yok. Yeniyi takip etmek istediğim işte aksiyon kameralarıdır, dronlardır, bu tarz kameralardır, bilgisayarlardır, tabletlerdir var ve bunlar yeterince masraflı. Ee, oyun konusunda benim zaten oynamak istediğim oyunlar PlayStation dörtte de canavar gibi çalıştığı için ben sadece de denk geldiği için o dönemde bir PlayStation almıştım. Aldığım ürünleri listelediğimde de baktım delice bir fiyat vardı. Bu beni mutsuz etti. Sizler de mutlu olmamak için eğer bir üründe böyle delice fiyatlar oluyorsa korkmayın, biraz bekleyin. İhtiyacınıza göre harcama yapın ve ne olur paranızı sokağa atmayın. Ya şimdi bu Aksi Kanal bazında, özünde bir teknoloji kanalı ve e, özellikle de kulaklıklarla biraz e, prim yaptı dürüstçe söylemek gerekirse. Ama dediğim gibi ben sizleri bir şeylere özendirip paranızı yok yere harcatmak istemiyorum. Var olan ürünün uzun dönemde e, bir değer getireceğine inanmazsam size söylemek istemiyorum ve bu akakçe nokta com ya da cimri nokta com ya da ne varsa bir Honey diye bir app vardı, e, bir add-on vardı eskiden Chrome'a. Oradan da takip edebiliyorsunuz. Bir süre sonra zaten ben Amazon müşterisi oldum ve Amerika ya da yurt dışında bu tarz böyle deli şoklar olmuyor. Tabi burada karantina da var, e, dolar kuru mevzusu da var ama yine de dikkatli olmanız adına ve böyle şeyleri görmek istemediğimi ifade etmek istediğim için de bir video çektim. Ayrıca bir süredir görüşemiyorduk. Bir videoyla da tekrar merhaba demiş olayım. Ne sıklıkta video olacağını her seferinde söz vermeye çalışıyorum, tutamıyorum. Dolayısıyla kafama göre bir planlamayla, bir takvimle videolar yine Aksi kanalda karşınızda olacak diyerek teşekkür ediyorum. Abone olmayı, yorum bırakmayı, onu bunu unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.